Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hayır baba, bu da benim kanalım.
Oo, tabii ki burası Berra'nın kanalı arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sen de hoş geldin de kızım.
Hoş geldiniz.
Buraya kameraya söyleyeceksin.
Hoş geldiniz.
<laughs> Arkadaşlar bugün Berra'ya aldığımız mini havuzun açılışını yapacağız.
<laughs> Hoş bulduk.
Yani hem açılış hem şişireceğiz hem de balkona koyacağız ve Berra'nın içinde eğlenmesini izleyeceğiz. Bakalım Berra eğlenebilecek mi?
Eğlenecek misin Berra?
Evet.
O zaman başlayalım.
O zaman başlayalım hadi.
Ay, havuzumuz renkli bir havuz.
Başlayacağım.
Evet, renkli bir havuz bakalım.
Pembe, bak pembe var ve
Büyük mü küçük mü, orta boy diye aldık.
ee, bakalım.
Bence çok küçük değil.
Ee, sa, sarı var mı?
Çok küçük değil, evet, gayet güzel.
Bak baba sana bir şey diyeceğim.
Büyük bir havuz bakın arkadaşlar.
Hangi renkler var biliyor musun?
Evet. Hangi renkler var Berra?
Şişince daha güzel olacak.
Ee, pembe var, sarı var, mavi var.
Evet, aferin sana. Şimdi arkadaşlar havuzu o halının olduğu yere şişireceğiz. Çünkü e, sıcaktan yere yapışma olasılığı çok yüksek. Şişirdiğimiz zaman oraya koyacağız.
Arkadaşlar ee, bu havuzu
Üç rengi de ayrı ayrı şişirmemiz gerekiyor. Bizi çok yoracak.
<gasps> İnanmıyorum.
Evet.
Gerçekten mi?
Bak. Üçünün de ayrı ayrı şişirme yeri var.
Aa, o zaman en alttan mı başlayacaksın?
Evet, en alttan başlayalım. Bu
evet arkadaşlar.
Tamam, hadi bakalım.
hangi, bu hangi renkti Berra?
Ee, e, mavi
Hangi mavi?
bu
Mavi mi yeşil mi?
Turkuaz mavi.
Turkuaz mavi.
Turkuaz.
Evet. Bu?
turkuaz mavi, sarı, pembe,
Bu? Aferin.
Acaba bir şey soracağım ama bu turkuaz mı mavi mi arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım.
Evet.
turkuaz.
Onu ben de çözemedim.
Bence mavi de olabilir.
Evet.
Ma mavi ile turkuaz.
O da olabilir.
<laughs>
Şimdi bunun içini bir güzel suyla dolduracağız. Hazır mısın?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Berra mayosunu giyinmeye gidiyor. Ay, Berra zıplayınca hazırlandı arkadaşlar. Çok iyisin Berra.
Yay!
Aferin sana. Havuza girmeye hazır mısın?
Evet.
O zaman şimdi havuza gireceğiz.
Yay!
Evet arkadaşlar, havuzun doldurma işlemi tamamlandı.
Ama an,
Şimdi Berra havuzuna bir güzel girecek. Mayosunu da giydi.
baba, baba, su, he, hoplayayım mı?
Evet, hopla, hoplayarak gir.
Hadi nasıl istiyorsan öyle girebilirsin.
Anne.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Hop.
Ay! <laughs>
Atlayamadı Berra. Bir daha atlasın. Bir daha, bir daha atlasın.
Atlayamadın Berra. Hadi çık bir daha atla.
Hadi bakalım.
Terliğini çıkart istersen, rahat et. Çıkart terliğini.
Hayır.
Hadi atla.
Hayır.
Şapkanı da çıkar.
Hadi atla.
O kalsın.
Ben böyle gideceğim.
<laughs> Atlamaktan vazgeçti.
Böyle gideceğim ben.
Atlayamayınca çok korktu.
Tamam, öyle gir. Otur şimdi.
Oo, havuz sefası yapıyor Berra Hanım.
Tamam.
Bence Berra birazcık bu tarafa gel. Birazcık bu tarafa gel, ortala. Tamam. Şimdi şapkanı çıkart, gözlüğünü de alalım. Şimdi Berra'ya bir sürprizimiz var.
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Gözlerini kapatayım mı?
Kapat gözlerini.
Kapat gözlerini. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Oo, arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Berra'nın kafasından aşağı renk renk toplar. Bak oyuncakları bile gelmiş. Hadi yüz bakalım.
Arkadaşlar sizce Berra eğleniyor mu?
Bilmiyorum, çok da eğleniyor gibi durmuyor.
Yani çok da eğleniyor gibi değil. Ben
Berra eğleniyor mu eğlenmiyor mu? Yorumlara yazsınlar bence, değil mi?
Evet bence de.
Bence de yorumlara yazabilirler.
Ama ben gireceğim havuza eğlenmek için.
<gasps> Berra, baban havuza sığar mı?
Hayır.
Hadi gel simidini almaya gidelim. Simitsiz havuz olur mu hiç? Hadi çık bakalım.
Ay.
Berra çıkmışken ben gireyim.
<gasps> Berra, baban havuza girecek.
Hayır ben gir ben gireceğim. Ama bunun için önce ne yapmam lazım Berra?
Hayır, sen havuza giremezsin.
Ben gireceğim.
Hayır baba.
Ama şortun yok senin, deniz şortun.
Aa evet.
Berra, baban deniz şortsuz havuza giriyor.
Ben gideyim şortumu alayım mı o zaman?
O zaman hadi en azından git şortunu al da giyin.
Hayır.
<laughs> İnanmıyorum sana.
Baba, açık. Çık baba, ne yaptın?
Baban havuza düştü. İnanmıyorum sana. Olur böyle bir şey olur mu?
Şortumla git. Şortumla girecektim.
Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya?
Baba çık.
Şortu da yok, üstü başı da mahvoldu.
Şortumla girecektim kızım.
Çocuğun havuzunu da mahvettin.
Baba.
Toplar hep dışarı fışkırdı.
Baba.
Efendim.
Onu hemen dikeceğim.
Şuna bak, üstüm başım hep battı.
Baban mahvetti Berra ya. Hadi sen de gir bakalım babanın yanına hadi.
Gel bakalım birlikte girelim gel.
Baba.
Gel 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 gel. <laughs>
E o zaman ben ne yapayım? Ben burada mı kalayım?
Evet sen orada kal, sen gel.
Ya yazıklar olsun size.
Biz kızımla yüzeceğiz.
Eğleniyor musunuz bari?
Evet tabii ki ben çok eğleniyorum. Sen de eğleniyor musun? Bence çok güzel, çok zevkli.
Burada bir eğlenmeyen benim, o da çünkü benim havuzum yok. Bu havuza ben nasıl sığacağım?
Senin, senin de bir gün bir havuzun olur.
İnşallah.
Üzülme.
Arkadaşlar ben de kendime havuz alayım mı? Lütfen yorumlara yazar mısınız? elli like gelirse büyük havuz alalım, tamam mı?
Tamam.
Bence öyle. Evet, bu videoya elli like gelirse büyük, kocaman, devasa bir havuz alacağız buraya. O zaman ben de gireceğim içine. Hadi bakalım.
Hayır. Ama bu.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen.
Sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay yapalım.
Bye bye.